Merkezi Irak hükümeti de ikinci bir kapının açılması noktasında fikir birliği oluştu. Çünkü bugüne kadar açılmaması merkezi Irak hükümeti ve Kuzey Irak hükümetiyle olan yaşanan ihtilaflar dolayısıyla açılamamıştı. Şimdi Irak merkezi hükümeti de bu konuda istekli olduğunu gördük ve atılacak adımlarla onlar tabii yol güvenliğinin sağlanması lazım. Bu Ovaköy'den merkezi hükümete hem kilometre olarak daha yakın Musul üzerinde ama orada hem PYD'nin, PKK'nın ve DAEŞ'in, peşmergelerin yol güvenliği noktasında baskıları olabilir. İşte bu noktada Irak'ın veya bizim o güvenliği sağlamamız lazım. Şimdi onlarla ilgili adımlar atıldıktan sonra Ovaköy sınır kapısı açılabilir. Avrupa Birliği daha çok ticari menfaatler üzerine oluşmuş bir birlik, ticareti kolaylaştırma adına oluşturulmuş bir birlik, ticari engellerin kaldırılmasına yönelik oluşturulmuş bir birlik. Bunun bu değerleri unutarak hem demokrasiden uzaklaşarak iki ciltli bir yaklaşımla, iki yüzlü bir yaklaşımla bir tavır sergilemesi ama aynı zamanda kendi savunduğu liberal ekonomiye ve değerlerine, serbest ticarete yönelik bir takım engelleri ortaya koyması esasında Avrupa Birliği'nin gerçekten Türk halkı nezdinde veya diğer ülkeler nezdinde de güvenilirliğini yitirmesine neden oldu. Bu kısıtlamalar ve bu baskılar da arttıkça esasında iş dünyası nezdinde de sorgulanmalarına neden olacak. Çünkü eğer adil bir rekabet istiyorlarsa bu noktada ekonomik şantaja başvurmamaları gerekir. Biz de elbette ki ona karşı tedbirlerimiz her zaman var. Biliyorsunuz uluslararası hukukta mütekabiliyet şartları var. Türkiye'de öyle çok küçük ve hemen bu tür yaptırımlarla dize gelecek bir ülke asla olmadı, olmayacaktı. Kurduğumuz sistemle artık herkes oturduğu yerde bilgisayarın başında kimlik numaralarını, TC kimlik numaralarını girdiğinde bunu bakanlığımızın web sitesi üzerinden veya e-devlet üzerinden de yapabilirler. Web sitesine, bakanlığımızın web sitesinde şirket sorgulama butonu var. Oraya girdiklerinde gerekli bilgileri doldurduklarında adlarına şirket kurulup kurulmadığını veya bir şirketin ortağı olup olmadığını anında görecekler.